Eğer arkadaşlar, dediğim gibi zaten sonra C M D'ye geliyoruz. Ben burayı kapatayım. Size şöyle göstereyim. Tekrar baştan açayım. Daha önce çalıştırmıştım. Z K Server diyoruz arkadaşlar. Sonra bu kendisi gördüğünüz üzere kendisi otomatik başlatıyor zaten. Yine bir sıkıntınız olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bugünlük videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video çekeceğiz. Bu videomuzda yapacağımız konuyu söylüyorum. Apache Kafka'yı indirmek, Zookeeper'ı indirmek ve bunları Java ile entegrasyon edip Z K Server'ı başlatmak. Öncelikle bunu nasıl yapabiliriz? Bunu yapmamız için sitelerimizdeki şeyleri yapmamız lazım. Öncelikle buradan ben size bu linki vereceğim. Bu linkten e, Java'nın olan sürümünü indiriyoruz. J D K'yı indireceğiz yani bunu çalıştırmamız için. J D K'yı zaten buradan şu an bu son sürümü. Son sürümüyle bu son sürümünün linki. Eğer siz daha önceki sürümlerde indirmek isterseniz Google'a onunla ait şeylere, hani onunla ilgili sürümleri bulup indirebilirsiniz. Hani buradan benim attığım link son sürüm dediğim gibi, hangi işletim sistemi kullanıyorsanız, ben Windows kullanıyorum. Direkt bunu indirin. Bunu zaten böyle otomatik olarak buradaki şeyi okutup size bunu şey yapıyor. Şunu tıklayıp ha ben bunu burada indirdim. Bunu size böyle geliyor. Siz bunu direkt direkt install install deyin. Zaten direkt bunu gördüğünüz üzere şuraya kuruyor zaten. Kendisi bakın burada var. Otomatik dediğinizde Program Files'a kurar. Ee, burada gördüğünüzde bu var. Tamam. İlk olarak bunu yaptık. Bunda yapmamız gereken bir şey yok. Şimdi ikinci etap olan Zookeeper'ı indiriyoruz. Zookeeper zaten direkt download Zookeeper yazınca ilk, ilk çıkan şeye tıkladığımızda burada download sayfasına bizi getirip istediğimiz sürümleri göstermesi. Şimdi bizim burada indireceğimiz sürüm, hani bununla bunun beraber çalışması için son sürüm indirmemiz lazım. Yani son sürüm şu an olan üç nokta altı nokta bir, bunu direkt böyle deyip F T P olan sürümünü indireceğiz. F T P kendimiz böyle bir şey yapacağımız için, hani diğer serverlar falan hiçbir alakamız olmadığı için F T P'yi indireceğiz. Burada bunu başlatıyor. Siz bunu direkt çıkarın zaten. Bunu çıkarın. Normal klasörde home dizini oluşturup C'ye atın. Ben onu da yapacağım. Şimdi biz bunu indirdik. Sonra biz bunu C'ye çıkardık. Ben Zookeeper diye bir klasör oluşturup o RAR'ın içindekini buraya atın. Zookeeper'ın içine atın. O RAR'ın içinde böyle bir klasör var. O klasörü buraya atın. Sonra gördüğünüzde zaten burada var. Şu an bizim buraya bir data klasörü belirtip onun yolunu belirtmemiz gerekiyor. Buradan sağ yapıp yeni deyip klasör deyip e, data klasörü oluşturacağız. Ben daha önce oluşturmuştum. Data klasörümüzü oluşturduktan sonra onun yolunu belirtmemiz lazım. Bakın data benim burada. Gördüğünüz üzere bakın burada var. Bu data boş olacak hiçbir şey başlatmadığımız için. Data burada. Şimdi biz bunun yolunu nasıl belirteceğiz? Config'e geliyoruz arkadaşlar. Buradan Zoo'ya geliyoruz. Zoo'da bizim bunun yolunu belirtmemiz lazım. Gördüğünüz üzere ben bu datanın burada bunun yolunu belirttim.
Ee, bunun için Sublime Text'e ihtiyacımız var. Sublime Text'i download yazarak direkt indirebilirsiniz. Sublime Text'i de ilk baş açmayacaktır zaten. Bunu böyle sağ tık yapıp birlikte aç deyip Sublime Text'i gösterin. Sublime Text'i direkt zaten indirmesi çok kolaydır. Ben bunu açtım. Buradan burayı açıp bunun yolu normalde burada farklı bir şey yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an bu farklı bir şey aslında. Benim bu böyle değil. Sizde de böyle değil. Bu datayı ben nasıl yolu belirteceğim? Datayı belirtmemizin yolu şöyle. Şimdi ben datanın yolunu nasıl belirteceğim? Datayı ben buraya yükledim. Datamızı oluşturduğumuz için böyle direkt buraya tıklayıp burada gördüğünüzde bunu belirtiyor. Bunu kopyala deyip sadece şu on ikiyi silip onun yerine direkt bunu yapıştırın. Buraya yapıştırdıktan sonra zaten otomatik olarak e, bu, bunun burada yolumuz kendisi zaten anlayacaktır. Sonra bunu kapatıyoruz. Böylelikle Zookeeper'ımız hazır oluyor. Sonra geliyoruz Kafka'ya. Kafka'yı da gördüğünüz üzere bakın Kafka'da burada. Kafka, download Kafka yazınca zaten şu an bunun son sürümü de burada zaten. Direkt bunu deyince gene bunun da aynı sürümü F T P'yi indireceğiz. Otomatik olarak bu da aynı bir şekilde bize WinRAR'da geliyor. Bunu RAR'da gene çıkarıp boş bir klasöre atacağız. Gördüğünüz üzere bakın benim Kafka'm burada. Kafka diye boş bir klasör oluşturdum. İçine de bunu koydum. Kafka gördüğünüz üzere burada. Kafka dedim. Sonra bunun burada bizim bir logs klasörü oluşturmamız lazım. Logs klasörü gördüğünüz üzere zaten bakın logs klasörü burada. Şimdi e, logs klasörü gördüğünüz üzere burada boş. Bizim bunu gene aynı Zookeeper'da yaptığımız gibi yolunu belirtmemiz lazım. Yolunu da şuradan config deyip server'dan gene dediğim gibi Sublime Text'ten açıyoruz. Bunun burada yolunu belirtiyoruz. Yolu da bakın burada. Gördüğünüz gibi Kafka logs. Ya da bunu ben bunu böyle yaptım. İstiyorsanız siz bunu şöyle de yapabilirsiniz. Bir sıkıntı olmuyor. Sonra bunu böyle yaptıktan sonra bunu kapatıyoruz. Sonra path eklemeye geliyoruz. Path eklemede şöyle. Path eklemeye geldik. Bilgisayardan özellikler diyoruz. Özellikler kısmından buradan gelişmiş sistem ayarları, ortam değişkenleri deyip ortam ekliyoruz. Böyle. Şimdi Java J D K indirdiğimiz için Java'nın yolu böyle olacak arkadaşlar. C, e, program files attığı için bakın böyle. E, bunu nereden, yolu nereden bulacağım diyorsanız benim yolum bakın şurada zaten. E, program files Java deyince bakın hop bunu böyle yapıp şey yapıyorsunuz zaten. Bunu ekledik. Tamam mı? Sonra Kafka Home'a geliyoruz. Kafka'yı belirtiyoruz. Kafka'yı ben böyle yapınca hata veriyor arkadaşlar. Siz bunu şey yapın.
Şuraya gelin. Aynı şeydeki gibi yapacağız. Geleceğiz buraya. Kafka diyeceğiz. Buradakini yapacağız. Hani ben de böyle, size büyük ihtimal farklı gösterecek. Heh, sizde büyük ihtimal şudur. Heh, bunu böyle kopyalayın. Gelin buraya. Bazılarınız böyle yaparsa hata veriyor çünkü düzenle deyin. Şunu şöyle silin. Yapıştır deyin. Tamam deyin. Sonra buraya geldikten sonra path'e geliyoruz. Path'imizi düzenle diyoruz. Böyle, bu da böyle oluyor. Buraya da böyle belirtiyoruz. Bunu aynı benim yaptığım gibi yapın. Bin, bin klasörlerini falan belirtiyoruz. Java'ya ekliyoruz, Kafka'ya ekliyoruz, Zookeeper'a ekliyoruz path'lere böyle. Sonra aynı şekilde Java'nın home'unu böyle ekliyoruz, Kafka'nın home'unu böyle ekliyoruz. Sonra Zookeeper'ın home'unu böyle ekliyoruz. Bunları böyle ekliyoruz. Sonra tamam diyoruz arkadaşlar. Path ek, eğer path eklemede hata en küçük